Arkadaşlar şu an sel oldu her yer ve ben çok korkuyorum. Evde de tekim, annem babam markete gittiler. Kardeşim zaten futbol kursunda. Şu an tek başında ve ben ne yapacağımı <laughs> bilmiyorum. Ve çok korkuyorum. Yani görüyorsunuz şuralarıma kadar su var işte yani. Böyle ses de geliyor. Bakın elimi sokuyoruz. Aa! Arkadaşlar suya düştüm ve şu an kurtuldum. Çok korkuyorum yani. Aşırı derecede korkuyorum. Neyse ben burada kaydı kapatıyorum. Arkadaşlar bakın ben dans ediyorum.
Allah dut lekesi yapmışlar bembeyaz kıyafetleri. O kadar çitiledim, bir de ilaç yaptım ama inşallah çıkar.
Bakın dönüyorum. Ben döndüm.
Evet.
Dans ediyorum.
Hem beyaz sabunlarla çitiledim. Kaynar sular hem ilaç yaptım ama
Böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ben düşüyorum.
Senden et yapıyor herhalde.
Böyle. Kardeşim bir gelir misin?
Babam indi mi?
Bilmiyorum, gel be. Gel bak. Hayır gel bak, çok eğlenceli, gel. <laughs> Yan yana geçelim. Düş. Şimdi düş, tamam mı? 3, 2, 1 diyeceğim. Yani ben sana vurunca düş, tamam mı? Hayır ben sana hayır hayır. Düş hadi düş. Hadi. Selam Rıza düştü. Başı döndü galiba. Otur ablacığım sen otur otur. Otur. Ay. <laughs> Ah. Bak.